Adem'in pişirdiği ilk ekmek bitmiştir elbet. Ama onun yaktığı ateş hala fırınlarımızda yanmakta. O fırınlarda pişen ekmeğin buğusu, duygu duygu, kanat kanat bizi Kaf Dağı'ndan aşırıp masallar diyarına götürmeye yeter de artar bile.
İsmim Bayram Karabulut. Gümüşhane Torulluyum. Torul Ataköy nüfusuna kayıtlıyım. Üniversite mezunuyum. Daha önce memurluk falan yaptım. İstifa ettim. 1997'nin 10. ayından itibaren fırıncılık yapıyorum. Fırıncılığa başlamadan önce çok çeşitli iş gruplarında çalıştım. Ticarette ilk girişimim toptan gıda üzerine idi. Daha sonra bir akrabamın tavsiyesi üzerine fırıncılığa başladım. Ve odur budur. Bu arada memurluğa da girdik. Memurluktan da istifa edip tekrar fırıncılığa devam ettik. Odur budur da devam ediyoruz. Fırıncılık tabii zor ve cefalı bir iştir. Herkesin yapamayacağı bir iştir. Bilhassa herkes usta olamaz. İstediği zaman ekmek yapayım dese yapamaz. Çünkü bu bir emek ister, belli bir zaman ister, süre ister. Bir fırıncı, bir usta yetişmesi 5 yıl sürüyor dedik az önce. Ve cefalı bir iştir. Nasıl cefalı bir iştir? Herkes uyuyor, fırıncı gece yoldadır. Derler bir polislerle bir fırıncılardır ayakta. Gece saat işine göre kimisi 3'te kalkar gider işine, kimisi kalkar 5'te herkes uyurken o işine gider. Niye? Sabah müşteriye sıcak ekmek yetiştirmek için. Aslında kutsal da bir iştir. Peygamber mesleğidir. Öyle kabul ederiz. Nihayeti bizim kutsal bildiğimiz nimeti yapıyoruz. Onun için tabii fırıncılık, fırın ustası da fırına geldiği zaman psikolojik olarak hazır olması lazım. Ama dediğim gibi fırıncılık biraz zor bir iş, cefalı bir iş, güzel de bir iş. Nihayeti bir amme hizmeti yapıyorsun. Herkes sizi sabah sıcak almak, ekmek almanın peşinde. Tabii fırında birçok eleman çalışıyor. Bunların hepsinin iş kolları farklı farklı. İşte hamurkar vardır. En erken gelen hamurkardır. Gelir, hamurunu yoğurur. Hamurunu yoğurur. Birinci formatasyonu atar, ikinciyi de atar. Ondan sonra çırak vardır. Çırak gelir. Çırakla beraber keserler. Onu işte pasa diyoruz bunlara. Biz pasaya alırlar. Aldıktan sonra da pişirici gelir. Pişirici gelir. Yani gelir gelmez de pişirici hemen fırını yakmaz. Önce bir hamura bakar. Hamur işte mayalı mı, mayasız mı, mayasını tam aldı mı, almadı mı? Çünkü fırının ateşi ona göre ayarlanması gerekiyor. Yani standart bir derecede atılmaz ekmek. Hamura göre atılır. Ekmeğin formatasyonuna göre atılır, fırın ayarlanır. Ona göre bir bakar, kontrol eder. Ondan sonra fırını yakar. Bu fırın yakma da bazen bir saat sürüyor. Bazen işte dedik ya hamurun durumuna göre, bir de fırının o anki tavına göre fırını yakar.
Fırını tam tavını aldıktan sonra da süpürür. Süpürdükten sonra çırakla beraber fırın pişirici ekmeği atmaya, salmaya başlar. Başladıktan sonra yaklaşık içeride bir yarım saat kalır. Bu da ekmeğin büyüklüğüne göre değişir. Bu ekmek taze mi, sıcak mı olayı genelde dışarıdan gelen müşterilerimizde oluyor. Niye? Çünkü onlar soğuk ekmek aldıkları zaman oralarda o soğuk ekmek kuru oluyor. Bizdeki ekmek soğusa da dahi yine o tazeliğini dedim ya bir gün muhafaza ediyor zaten. Onun için bizdeki ekmek zaten müşteri de zamanla alışıyor.
Yap 25 tane.
Müşteri geldiği zaman ekmek soğuksa da biz garanti veriyoruz. Bir sıkıntı oldu mu geri alırız diyoruz. Müşteri de bundan hoşuna gidiyor. Zor ve aynı zamanda da çok tatlı bir telaş Ramazan. Ki o her fırında da aynısı, bizde de aynısı. Bizde neyse işte bizim kültürümüzde var bu herhalde. Genelde böyle sıcak pide alırlar. Bu nefisle alakalı herhalde. Durur durur. Tam akşam iftara yakın gelirler, ben pidemi sıcak alacağım. Tabii o zaman da herkese sıcak pide yetişme imkanı yok. Nihayetinde bizimki kara fırın. Belli bir kapasitesi var. Belli oranda atıyorsun, belli oranda çıkıyor. Ama o telaş, o şey işte çok güzel oluyor yani. Ya o Ramazan o şeyini özlüyoruz. Ama tabii sıkıntılı. Biraz da millet oruçlu olduğu için biraz stres de oluyor. İşte o olayı da burada bizim de bize çok büyük görev düşüyor. İşte o şeyi çok ayarlamak lazım. Müşterinin o hassasiyetini, işte o anki nabzını çok iyi kontrol edip ona göre onu memnun edip, mutlu edip gönderebilmek çok önemli. Müşteri gelir, benim yumurta getirir, benim pideme şu yumurtayı kır. Benimkine şu kadar susam vur, yarısına susam vur, yarısına susam vurma. Yarısı sade olsun, yarısı susamlı olsun. Yumurta sürmeden susamlı olsun. Böyle çok ilginç şeyler de olur burada. Çok güzel, tatlı bir telaş olur. İşte o nabzı çok iyi yakalamak lazım. Ortamı güzelleştirmek lazım yani. Şimdi bizim az önce bahsetmiştim. Pişiricimiz, hamurkarımız, çırağımız bunlar hepsi deneyimli, vasıflı elemanlar. Ama bizim tezgahtarlarımız da, daha doğrusu işletme sahibi de vasıflı olması gerekiyor. Ne yönden? İşte, günde yaklaşık bir 100 tane, 200 tane, belki 1000 tane insanla karşılaşıyorsun ve hepsinin de kişilikleri farklı. Hepsinin hoşlandıkları ekmek de farklı. Bunu yakalamak, bunun nabzına göre hareket etmek, onun psikolojisine göre hareket etmek çok önemli. Mesela en basitten diyorum, müşteri fırına gelip baktığı zaman tezgahtar onun hangi ekmeğine baktığını görür. Ve gider aradan o ekmeği alır çıkartır ona verince müşteri çok memnun olur. Damak tadı da değişiyor ama bu değişim neye bağlı olarak? Yani gelişmişlik düzeyine mi bağlıyorsun, kültürel seviyeye mi bağlıyorsun? Eskiden bizde köy ekmeği yoktu mesela. O köyde yapılıyordu. Yani Gümüşhane ekmeği diye tabir edilen ekmek sadece köylerde yapılıyordu. Daha sonra zannedersem köydeki nüfus şehirlere akınca Artık köy ekmeğinin, ya daha doğrusu Gümüşhane ekmeğinin burada da yapılmak zorunluluğu hasıl oldu. Böyle bir çeşit girdi. Eskiden yoktu. Sadece fırıncılar ve yuvarlak ekmekler vardı. Tabi lavaş da vardı önceden. Artık millet daha çok şey istiyor fırınlardan. Daha çok çeşit istiyor. Görsellik istiyor. Dolayısıyla fırındaki çeşitler de arttı buna bağlı olarak. Daha doğrusu pastane fırın türüne yavaş yavaş geçiyoruz. Yani pasta ürünleri de yapıyoruz. Pide ürünü de yapıyoruz. Bir de şu var, küçük bölgeler, bizimki küçük bölge buralar. Nihayeti küçük bir şehir. Burada ne kadar çok çeşit çıkarırsan o kadar çok müşteriye hitap edebilirsin anlayışı da var. Onun için de tabii eskiye rağmen şeyimiz de arttı. Çeşitimiz de arttı. Fırıncının gün içerisindeki en mutlu hali çıkan ekmeğin kendi isteklerine uygun olarak çıkmasıdır. Ekmek bir defa çıktığı zaman çıtırtı duyman gerekiyor onda. O güzel piştiğini gösterir. İkincisi, ekmeği eline aldığın zaman hacmiyle ağırlığını karşılaştırırsın. Yani ekmeğin hacmi küçük, ağırlığı çok ağır olursa bu pişmemiştir. Onu anlarsın, öyle karşılaştırırsın. Bir de ekmeğin görünüşü de görsel olarak da zaten ekmeğin ne olduğunu gösterir. Bizim de en çok mutlu olduğumuz dönem o dönemdir. İstediğimiz ekmeğin çıktığı dönemdir.
Darmadağın olan bizleri bir araya toplamaya sıcacık buğusu yeten. Zahmetsiz rahmet olmaz diyor atasözümüz. Evet, zahmetsiz rahmet de nimet de olmadığını tecrübeyle öğreniyor insan. Nimetin çalışmaya, çalışmanın da nimete aşık olduğuna inananlar sayesinde soframızın baş tacı oluveriyorsun. İnsanlar uykudayken unla suyu kavuşturan, ateşle taşları ısıtan ve birer inci tanesi gibi odun küreklerle cam mekanlara dizenler sayesinde kucaklayıp götürüyoruz seni ve yine senin sıcaklığınla ısıtıyoruz evlerimizi.